Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir hızlı okumaya daha diyeceğim. Evet, sevdiniz bu hızlı okumaları. Ben de sevdim. Güzel oluyor. Ee, akşam genelde yayınlıyoruz. Umarım siz de seviyorsunuzdur ve yararlı buluyorsunuzdur. O zaman yararlı buluyorsanız ve seviyorsanız hadi bir abone olun. Bir de beğeniye basarsanız e daha ne olsun? Şifası aktif olsun diyorum. <laughs> Hadi bakalım. Şu anda hızlı okumada neyi soracağız biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi, evet, aklınızdaki kişi size yaptığı haksızlıkları biliyor mu? Böyle olsun. Evet, aklınızdaki kişi size yaptığı haksızlıkları biliyor mu? Bence biliyor. Peki bu ne diyelim, değil mi? Hadi öncelikle biliyor mu? Bir soralım. Aklınızdaki kişi size yaptığı haksızlıkların farkında mı? Ay, bunu yazmam lazım yine çünkü ne diyorum? Unutuyorum. <laughs> Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi haksızlıkların farkında mı? Hı. Bunları işte video olarak sizlere sunuyoruz. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi farkında mı size yaptığı haksızlıkların? E tabii ki farkında. Çünkü siz bir kılıç kraliçesine dönmüşsünüz arkadaşlar. Yani pis bir oyun oynamış zaten size karşı. E, suçluyken suçsuz durumuna çıkartmış kendini. Yani zeytinyağı gibi üste çıkma deriz ya. Evet, ve bunun da farkına vararak bakın her iki tarafta e, kılıcını çekmiş arkadaşlar. Fakat e, bu, bu iki kişiyi bakın geride bırakmış, onlarınkini de almış. Sizde tek kılıç, onda iki kılıç var. Yani haklı çıkmak için e, açıkçası yalanlar söylemiş ya da sizi kaybetmemek adına davranışlarını biraz maskelemiş olabilir arkadaşlar. Fakat farkında mı dedik? Evet, gerçekten farkında ve size far, size yaptığı haksızlıkların, sizinle mücadelelerin, sizinle tartıştığı durumların artık bitirmek istediğini de bize söylüyor. Ve kararsız. Evet, bu kişi bir de karar konusunda sizi hayal kırıklığına uğrattığını biliyor. Niye? Çünkü evet, evleneceğim demiştir, ertelemiş. Buluşacağız demiş, ertelemiş. Hayatımda kimse yok demiştir belki. Yalan söylemiştir arkadaşlar. Açıkçası burada bir yalan yok ama eylem konusunda size dürüst olmadığını ya da e, açıkçası hani çirkin bir savaş, siz haklıyken haksız durumuna sokacak bir durum yaşattığını e, burada net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Evet, farkında arkadaşlar. Size Haksızlık yaptığının farkında. Sizi e, belki de ailesi varsa ailesinin e, yerini seçmesi gerekirken e, maalesef ailesini seçmiş. Maalesef diyorum, bunu yanlış anlamayın. Çünkü evlilikler bazen sevgisiz olabiliyor. Aileler sevgisiz olabiliyor. Ve sırf konfor için, sırf rahatlık için orası seçiliyor ve çok yanlış bir tutum oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı e, ne kadar mutsuz olsa da, ne kadar kendine ait hissetmediği bir yer olsa da oraya kendini atmış bir aklınızdaki kişi varmış ve bundan dolayı da haksızlık yaptım dediği bir düşünce içerisinde canlar, onu söyleyebilirim. E, gerçekten e, sizi sevmiş mi? Sevmiş. Aslında tamamlanıyorsunuz da bu kişiyle ve yepyeni bir döneme aslında sizinle geçmek istiyor. Ama korkuları var mı? Evet var. Çünkü e, sizinle fikir uyuşmazlıkları var. Ya bu kişiyle arkadaşlar çok farklı kültürlere sahipsiniz, çok farklı kişiliklere sahipsiniz ya da gerçekten bu kişinin sorumlulukları çok fazla var ve bu sorumlulukları terk edememesinden kaynaklı yepyeni bir döneme geçseniz de problemler çıkacağı düşüncesi içerisinde. Ama yaptığı haksızlıkların farkında mı dedik? Evet, farkında dedik. Devam et bakalım, neymiş size yaptığı haksızlıklar? Aklınızdaki kişinin size yaptığı haksızlıklar neymiş? Evet, öncelikle e, onunla aynı acıları paylaşan bir kişiyiz diyor. Biz bir çiftiz. O ne yaşadıysa ben de hemen hemen aynısını yaşadım. Aynı açıdan e, bakmadık. Evet, aynı açıdan değil ama aynı acıdan e, müzdaribiz ve e, bize bu acılarımız, geçmişteki aynı yaşanmışlıklarımız bir araya e, getirdi. Ve evet, ona hiç e, şans vermedim bazı konularda diyor. Yani e, ona fırsat vermedim, ona e, ilişkiye e, istediği boyuta geçirim, getirmek için e, cesaret vermedim diyor. Evet evet şanssız e, şanssızmışsınız arkadaşlar. Bunun da farkında. Belki de onun en büyük şanssızlığı benimle karşılaşması. Çünkü ben zor bir kişiyim. Sorumlulukları olan bir kişiyim diyor belki. Belki de gerçekten karar vermekte zorlanan bir kişiyim. Belki ciddi bir ilişki istemeyen bir kişiyim. Bundan dolayı biraz şanssız mı? Evet, biraz şanssız oldu. Evet, o benim sağlığımda, mutluluğumda, huzurumda, başarı, başarımda hep katkısı vardı ve hep yanımda bulundu. Ama işte burada şanssızlığı yine devreye giriyor. Ben onun yanında olmadım ve ben bunu ciddi anlamda üzülerek söylüyorum diyor aklınızdaki kişi. Ee, evet, onunla aynı yerde değildim diyor. O her zaman bana destek oldu ee, ama ben ona olmadım diyor arkadaşlar. Ve e, evet e, hayallerini kırdım. Evet, hayallerini kırdım. E, erteledim, kabul ediyorum dedi. Bir hayalinizi kırmış ve e, açıkçası E, gerçekten onun hakkında ilk başlarda daha farklı düşünüyordum. Şimdi yani aklımdan geçenler için utanıyorum gerçekten diyor. E, o çok düzgün, o çok dürüst bir kişi ve onun çok güzel hayalleri vardı. E, dediğim gibi benim her zaman yanımdaydı. Sağlıkta, mutlulukta, başarıda, huzurda yanımdaydı. Ve ben onu hep kullandım diyor. Yani geçmişte bu kişi kullanmış arkadaşlar size. E, hep onu motive etmişsiniz. Haksızlığı bu. Hani ne haksızlığı yapmış dersek, bir, hayallerinizi e, çok net yakmış, bitirmiş yani. Hayallerinizi yıkmış. İkincisi sizin kötü anlarınızda ya da güzel anlarınızda dahi yanınızda olmamış. Bir var, bir girip çıkacağım modu var yani, bir şuraya uğrayıp çıkacağım modunda <laughs> olmuş, hep eksik bırakmış sizi. İkinci, üçüncüsü de gerçekten sizin ona yaklaşımınızı, sizin ona sevginizi, sizin ona gösterdiğiniz ilgiyi başlarda yalan olarak, yapmacıklık olarak ya da çıkar olarak düşünmüş. Ama şimdi diyor ki onu tanıdıkça o kadar pişman oldum ki bu düşüncelere diyor. Ve e, açıkçası kendimden utandım diyor. Ve benden nefret etmede haklı diyor. Benden nefret etmede haklı. Artık onun umurunda olmayabilirim. Ya da eskisi gibi umurunda ola-, olmayabilirim. Beni çok sevmediğini düşünüyorum. İnancının kalmadığını düşünüyorum diyor. Ve e, ben şimdiye kadar evet e, çok yanlış insanlarla, onunlayken çok yanlış insanlarla beraber olmuşum. Sohbet etmişim, konuşmuşum. Yani tamamen duygularımı geçici insanlara vermişim. Ve boşa harcamışım. E, çünkü onlar geçiciymiş ve ben onları fark etmemişim. Ta ki sen gidene kadar ya da ta ki sen kendini benden çekene kadar diyor arkadaşlar. Ve e, aslında kolay olur sanmıştım ama çok zormuş diyor. Yani e, burada bir vicdan muhasebesi yapıyor arkadaşlar ve sizin çok güçlendiğinizi söylüyor. Evet. Ve diyor ki bazen hayat kolaylaşıyor sanırsın ama kolaylaşan hayat değildir. Aslında sen güçlenmişsindir. Yani e, onun hayatını kolaylaştıran kişi sizmişsiniz ama siz artık bu gücünüzü, bu kuvvetinizi kendiniz için kullanmışsınız ve onu yalnız bırakmışsınız. E, ve bu kişi diyor ki şu an çok pişmanım. Evet, ona haksızlıklar yaptım saydığım durumlardan dolayı. Hatta onu birçok kişinin yerine e, resti çektim. Yanlış insanlarla beraber oldum. Yanlış ortamlara girdim. Onlar iyi diye girdim ama çok büyük yanılgı içerisindeymişim. Aslında şüphelendiğim oydu ama yanımdakilerden şüphelenmem gerekiyormuş ve kendimden utanıyorum diyor. Yani bu kişi sizin hakkınızı yemiş. Onu söyleyebilirim. Yaptığı haksızlıklarda e, bunlar gözüküyor arkadaşlar. İlişkinize göre alıp değerlendirirseniz e, teşekkür ediyorum. Benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kalın.